Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün herkesin çok severek yediğini düşündüğüm elmalı kurabiye tarifim var sizler için. Hemen yapımına başlayalım. Bir paket oda ısısında yumuşamış margarinimi kabımın içine aldım. iki yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta, yarım su bardağı tozşeker, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi. Önce bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra azar azar unumu da eklemeye başlayacağım. Unun tam ölçüsünü verebilmek için bardakla ilave ediyorum. İlk birinci bardağı leğenimin içine aldım. Bir pakette kabartma tozu ekledim. İkinci bardak unumu da ilave ettikten sonra artık elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumu yoğururken sizlere e, kurabiyemin iç harcının da tarifini vermek istiyorum arkadaşlar. Videosunu maalesef telefonumdan silmişim. O yüzden sizlere hemen anlatmak istiyorum. İç harcımızı hazırlamak için iki tane elmayı rendeleyelim. İçine üç yemek kaşığı toz şekerle beraber tavamıza alıp birkaç dakika kavuralım. Elmalar suyunu çektikten sonra da içine bir tatlı kaşığı tarçın ekleyerek altını kapatalım. İç harcımızı bu şekilde hazırlayacağız. Sizlere kullanmış olduğum malzemelerin ölçüsünü videomun açıklamalar bölümünde yazmış olacağım. Oradan malzeme listesini takip edebilirsiniz. Şimdi hamurumdan bezeler yaptım ve her bir bezeyi de merdane ile açıyorum. Daha sonra bir tabak yardımıyla yuvarlak bir şekil elde ettim. Bu yuvarlak şeklimizi de bir bıçak ya da herhangi bir aparat kullanarak dilediğiniz büyüklükte üçgenlere kesin arkadaşlar. Ortalarına da hazırladığımız elmalı iç harcı yerleştirerek rulo halinde saralım. yüz seksen derecede on beş dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Fırından çıkarır çıkarmaz üzerine pudra şekerimizi de serpelim ve bu şekilde kurabiyelerimizi hazır edebiliriz. Gerçekten çok güzel, herkesin çok severek yediği bir kurabiye oldu. Evet arkadaşlar, ben de videomun sonuna böylece gelmiş bulunmaktayım. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi deneyip beğenirseniz bana yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyerek videomu bitiriyorum. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.